12 yaşında bir çocuğu Raşit amca dedi, bana bir 10 lira ver. Annemi özledim, İstanbul'a gideceğim. Oğlum ben dedim 10 liraya çalışıyorum. 4 çocuk var, akşam ekmek alınmam eve sana 10 lirayı versem. Ekmek dedi, boynunu büktü, acıdım ben. Merhamete geldim, verdim 10 lira. İstanbul'a gitti. Büyümüş. Sene 88, 24 sene geçmiş. Babası ölmüş. Bana bir telefon. Raşit amca babam öldü, seni vekil olarak hacca göndereceğim. Benim 10 lira 24 sene sonra ne doğuruyor bu? Bana para gönderdi. Hacca gittik. Bana dedi seni zengin yapayım dedi. Yok dedim, ben emekli oldum, geçiniyorum, evim var. Okul yap dedim. Tamam, bana kart verdi. Git dedi Niğde'ye gidince valiyle de işte görüş, arsa versinler, ben okul yapayım dedi. Bahçede küçük şu kadar ağaçları ektim. Envai çeşit ağaç. Bunları ekerken dedim talebeler yiyecek, misafirler yiyecek, kurt kuş yiyecek, acaba ben göreceğim. Talebeler burada yaşlanacak. Ben de göreceğim. Allah.